Çok yoğun temponuz arasında ve özellikle Kurban Bayramı öncesindeki meşguliyetlerinizin had safhada olduğu bir noktada bu konuyla ilgili zaman ayırdınız ve bizleri e, özellikle İmar Komisyonu'ndaki değerli arkadaşlarımı ve beni teknik bilgilendirme imkanı verdiğiniz için teşekkür ediyoruz. Zaten demokrasinin olmazsa olmaz temel şartlarından bir tanesi siz değerli basın mensupları aracılığıyla kamuoyunu doğru bilgilendirmek demokrasinin zaten vazgeçilmez esasıdır. Bu yüzden de e, teşekkür ediyorum. E, bahsi geçen haber geçtiğimiz hafta Cuma günü e, yerel bir internet sitesinde e, çıkmıştı. İnternet sitesindeki e, çıkan e, haber <clears throat> Çorlu'nun merkezinde e, şu an e, bitme noktasında olan bir bina ile ilgili e, haberdi. Haberde özellikle binanın imar kanunlarının esasları haricinde üst katlarında özellikle ön tarafa doğru kolonların üzerine gelmiş olan binanın algısı, acaba binada üst katlarda kanuni hakkından fazla bir toplam çıkma mı mevcuttur? Bununla ilgili bir e, metin geçiyordu. E, onun dışında <clears throat> yine e, aynı haberde geçtiğimiz Çorlu Belediyesi'nin e, İmar Komisyonu ile ilgili bir konu görüşülür iken istinad ederek yine bir e, yorum e, getirilmişti. E, bu iki konu üzerinde bilgilendirmek için söylediğim gibi Başkanımız Mimar Fatma Hanım, İç Mimar Komisyon üyemiz sevgili Can e, kardeşimizdi.